Bugün bu mukaddes mübarek kubbenin altında Kur'an sohbetlerine başlamış oluyoruz. Cenab-ı Hak istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Tabii bu anlamlı bir kubbe. Her cami mübarek. Tabii bunun özel bir durumu var. Fethin sembolü olarak bu kubbe altında bulunmak, sohbet etmek, Allah'ın kelamını müzakere etmek bir ayrıcalıktır, şereftir, lütuftur diyelim. Tabii Ayasofya'nın ben tarihini anlatacak değilim. O konuda bilgiler sunulmuştur. Ama esas böyle büyük cami, kilise olarak evvela biliyorsunuz. 537 milattan sonra 10.000 kişi çalışmış bu mabedin yapımında, inşasında efendim. Ve 6 senede tamamlanmış. 6 sene böyle bir mabet için çok uzun bir zaman değil. Dünyanın en muhteşem mabetlerinden. Aşağı yukarı 500 seneye yakın cami görevi ifa etmiş. 34'te müzeye çevrilmiş. Elhamdülillah işte 80 sene aşağı yukarı, ondan sonra tekrar Asli Fatih'in vasiyetine uygun olarak camiye tahvil edilmiştir. Tabi cami sadece namaz kılınan yer değildir. Cami bir mekteptir aynı zamanda. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret ettiği zaman biliyorsunuz üç şey yapmıştır. Birisi muahat dediğimiz dünyada benzeri olmayan bir olay. Yani kardeşleştirme olayı. Şimdi malum Mekke'den Allah yolunda Resulullah'a onun davasını desteklemek için hicret edenler olmuş. Muhacirun. Mekkelilere muhacir, Medine onları kucaklayan, himaye edenlere de ensar deniyor, yardımcılar anlamına. Ve tabii Mekke'den gelenler Her şeylerini orada bırakmış. Malları, mülkleri, evleri, her şeyi kalmış. Bunların himayeye ihtiyacı var tabii. Şimdi bunu teknik şeyle rehabilitasyon diyorlar. Yani o şeye uyum sağlaması. Tabii bunlar sahipsizdi. Peygamber Efendimiz dünyada ilk örnektir bu. Kardeşleştirme, muahat dediğimiz, yani Mekke'den gelen bir muhacirle Medineli bir ensarı özel kardeş yapıyor. Bir nevi Medineli'ye zimmetliyor. Sen bu aileden sorumlusun geçiminden. Hatta bunlar evlerini, her şeylerini kendi aralarında bölüşüyorlar. Ne miras bile vardı. Sonradan bunlar birbirlerine mirasçı bile oluyorlardı. Sonradan bu neshedildi. Bu bir. İkinci olarak tabii daha ilk yaptığı iş de Medine-i Münevvere'ye vardığı zaman mescit inşa etmek oldu. Kuba Mescidi yapıldı. Orada bir müddet kaldı. Sonra yakınında Cuma Mescidi yapıldı. Sonra Resulullah Efendimiz Medine-i Münevvere'ye geldi. O mescidin yapımı hadisesi uzundur. Hikayesi. İşte devesi, herkes tabii misafir etmek istiyordu Peygamber Efendimiz'i. Bu da bir ince siyasettir. Birine gitse öbürü darılacak. Devem nereye çökerse orada misafir olacağım deyince tabii deveye kimsenin itiraz edecek hali yoktur. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin evine, işte bulunduğu yere yakına çökünce Resulullah Efendimiz bizim İstanbul'umuzun da medar iftiharı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri, İmandar Resulullah efendim buraya fetih için gelmiş. Eyüp Sultan Haziresinde bulunuyor biliyorsunuz. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri tam 7 ay Peygamber Efendimiz'i evinde misafir etmiş ve mescidin yapımına başlanmış. Resulullah Efendimiz de bizzat kerpiç taşımış, efendim çalışmış. Hatta böyle koro halinde Allahümme la ayşe illa ayşul ahire ansuril ansara vel muhacira, bunu koro halinde söyleyerek o mescidi tamamlamışlar. O mescidin bulunduğu yer biliyorsunuz, hacca gidenler, Medine-i Münevvere'yi ziyaret edenler bilir. O beyaz direklerin olduğu yerdir. Herkes orada namaz kılmak için izdiham oluşturur. O mescit her şeydi. Hem ibadet Hem ibadethaneydi hem de biliyorsunuz dünyada ilk yatılı üniversite diyebileceğimiz Ashab-ı Soffe, yani yatılı üniversite gibi, işte burada 400'e yakın ashabın ileri gelenleri burada tahsil görüyorlardı. Başta Ebu Hureyre olmak üzere hadis-i şerifleri öğreniyorlar, naklediyorlardı. Efendim, tabii bir üniversite gibi, yani şunun için söylüyorum bunları. Cami sadece namaz kılıp çıkılan bir yer değildir. Aynı zamanda bir ilim merkezidir. Bu Ayasofya'da bu anlamda namazın dışında da böyle derslerle ihya edilmesi lazım. Bir okul, üniversite haline getirilmesi lazımdır. Zaten Ayasofya bu görevi ifa etmiştir. Camiden ibaret değildir. Burada medreseler vardı. Efendim, imarethanesi vardı, hamamı vardı. Efendim, hizmetler görüyordu. Burada büyük hocalar ders yapıyorlardı. Efendim, kürsü hatipleri, vaizleri vardı. Yani ilme hizmet etmiş. Bu en medreselerin de en efendim zirvesinde olan, efendim en yükseği olan medresede bu Ayasofya medresesi idi. Ebu Suud Efendi falan burada ders yapmıştır. Ayrıca Peygamber Efendimiz hani Medine'ye vardığı zaman hicrette üç şey yapmıştır dedim. Bir, cami, Mescid-ün Nebi, onu inşa etmek. İkincisi, kardeş yapmak muhacirle ensarı. Üçüncüsü de Medine-i Münevvere'de o zaman Evs Hazreç kabilesi vardı. Ayrıca civarda müşrikler vardı ve de Yahudiler de vardı. Medine'de üç Yahudi kabilesi vardı. Benu Kureyza, Benu Nadir, Benu Kaynuka. Bunlarla dünyada ilk devletler arası hukuk anlamına yazılı belge olarak Medine Sözleşmesi yapıldı, 52 maddelik. Bu da neydi burada? Bu Medine-i Münevvere'de yaşayan herkes inancında serbest ama dışarıdan bir hücum, saldırı olursa Medine'yi ortak savunacaklarına dair bir sözleşme yapıldı. Ve bu sözleşmeye riayet ettikleri müddetçe bir problem olmadı. Ama Hendek Savaşı'nda Kureyze Yahudileri bu anlaşmayı bozdukları için Mekkeli müşriklerle efendim birleşip Hazreti Peygamber'e bir nevi arkadan efendim bir nevi kuyu kazma bu. Anlaşmayı bozdukları için neticede bunlar mahkum edildi. Bunların savaşabilen 300 kadarı idam edilmişti. Sonra diğer Yahudi kabileleri de bu anlaşmalara muhalefet ettiği için özellikle Hazreti Ömer zamanında tamamen Arap Yarımadası'ndan oradan sürülmüştü. Tabii şimdi demek ki efendim bu mescidin bakın o zaman hem okul, aynı zamanda hastane görevi yapmış, misafirhane görevi yapmış, nikah kıyılmış, efendim dışarıdan gelen elçiler kabul edilmiş, mahkeme görevi yapmış. Onun için mescit sadece böyle dediğim gibi namaz kılınıp çıkılan bir yer değildir. Bir eğitim, kültür merkezidir, mekteptir. Şimdi biz Ayasofya tekrar bu manaya kavuşsun, bu hizmetleri ifa etsin diye müftülüğümüz bir faaliyet başlattı. Dersler ihdas etti. Biz de bu cumartesi günleri saat 12'de başlamak üzere öğlen namazı vaktine kadar Kur'an sohbetleri yapacağız inşallah.